Buna mecburuz arkadaş. Allah'ın emri bu. Her sahada. seksen beş yaşındayım. Bak çalışıyorum. Bir ay böyle güzel Ramazan geçirirsen geçmiş günahların siliniyor. Çoluğumuzu çocuğumuza emredeceğiz. Çünkü Allah'ın emri ve mur ehlike bis salati. Hanımını çocuğunu emret. Oruç tut kardeşim.
Hocam önümüz Ramazan malum. Bu pandemide üçüncü Ramazanımız olacak inşallah. Bu mübarek ayda bize neler tavsiye edersiniz? Neler yapmamız gerekir Müslümanlar için?
Efendim, Allah Celle Celaluhu her şeyin sahibi, maliki. Bütün zamanlar, bütün mekanlar Allah'ındır. Allah her zaman gafur rahimdir, affedicidir, tevbeleri kabul edendir, rahmet edicidir. Böyle olmasına rağmen bu üç ayları Recep Allah'ın ayı, Şaban peygamberin ayı, Ramazan müminlerin ayı diye peygamber söylüyor. Bize lütfetmiş, Ramazan'da bir farz işledin mi yetmiş farz işlemiş gibi sevap yazıyor Allah. Ramazan'da bir nafile ibadet yaptın mı farz olmayan, farz yapmış gibi sevap alıyorsun. Müminlere olan Allah'ın lütfu bu. Böyle Ramazan ayında Peygamberimiz gelince kucakları sıkın, gayrete gelin etrafına herkese böyle söylermiş. Kendisi de zaten çok ibadet ediyor. Ayakları şişiyormuş. Taha ma enzelna aleykel Kur'an liteşka. Habibim biz seni Kur'an kendine işkence yapsın diye mi indirdik? Ayaklar şişiyormuş devamlı ibadetinden. Ayet inmiş. Ramazan'da daha coşuyormuş. Esirleri serbest bırakılıyormuş. Ne varsa dağıtıyormuş. Çünkü müminlerin ayı ya, bu şeyden istifade etmek istiyor. Allah'ın lütfundan müminlere. Ramazan ayı öyle. Yani Cenab-ı Hak her zaman affedici de ama Ramazan ayında özel tarife uyguluyor müminlere. Onun için Peygamberimizin dediği gibi Ramazan'da plan yapacağız, program yapacağız. Ramazan'da teravihler camide kılacağız. Camileri dolduracağız. Orucu hiç aksatmadan tutacağız. Oruç tuttuğumuz zaman kendimizi haramlardan koruyacağız. Dedikodu yapmayacağız. Sokağa fazla çıkmayacağız. Çünkü sokağa çıktığımız mı kadınların çoğu tesettüre riayet etmiyor değil mi? E oruç tutuyorsun. Senin bir erkek kadar haram, bir kadının saçını, göğsünü görmen haram arkadaş. Bugün televizyonda göbeğine kadar kadının memeden çatalı gözüküyor. Ne değilse, neyse moda mı ne? E bu, bunu Ramazan'da çıkma, gözün haramdan sakın. Dilin haramdan sakın. Böyle müjdeler var. Bir ay böyle güzel Ramazan geçirirsen geçmiş günahların siliniyor. Onun için kendimizi hazırlayacağız. Çoluğumuzu çocuğumuzu emredeceğiz. Çünkü Allah'ın emri ve mur ehlike bis salati. Hanımını çocuğunu emret.
Eşimize, dostumuza, mümin müminin kardeşidir. Sözünün geçtiği kavga çıkarmadan oruç tut kardeşim. Ama namazını da kıl. Adam oruç tutuyor, namaz kılmıyor. E oruç kazanıyorsun, namazdan kaybediyorsun. <laughs> Böyle hepsini tam yapacağız inşallah. Yani Allah'ın emirlerini aksatmadan yerine getireceğiz. Güzel bir oruç tutacağız, haramlardan sakınarak tüm geçmiş günahlarımızı sildireceğiz.
Hocam, ilim öğrenmek isteyen talebelere ne nasihatte bulunmak istersiniz?
Talebelere de tavsiyem şu. Evet, Allah zeka vermiş. Ama çalışmadan olmaz. Çalışmadan olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün ettiği dua, cimrilikten, tembellikten sana sığınırım ya Rabbi. Tembellik baş belası. Bir zamanlar dünyanın çevresi biz ölçtük Abbasiler döneminde, değil mi? Kanuni olduk, dünyayı emrettik. Fatih olduk, olmaz deneni yaptık, İstanbul'u fethettik. Öyle gece gündüz çalışıyorduk. Her sahada bir numaraydık. Allah'ın emri de budur. Müslümanlar sadece dinde değil, teknikte de, tıpta da her sahada bir numara. Allah'ın ayeti böyle. Çok çalışacağız, çok çalışacağız, planlı çalışacağız. En büyük eksiğimiz bu. Şimdi ben Avrupa'ya gittiğimde, Amerika'ya, her eyalete çağırıyorlar. Çok Türk var orada. Çok, her eyaleti gezdim. Orada da konferanslar verdim filan. Bir baktım, bir üniversitenin önünden geçiyorum. Sabahattin Zaim Hoca'nın üniversitesi. Doktora yaptığı üniversite. Şoföre dedim, çek buraya. Gittim kapıcıya bir yazdım. Kürsüsünün profesörüne. Ben Sabahattin Zaim'in dedim yakınıyım. Hocanın odasına bir girmek, hatırasını canlandırmak istiyorum. Cevap: bugün programımda sen yoksun. Yarın mutlaka istiyorum. Biz olsak ne deriz? beş on dakika edem ya. Bu kadar planlı çalışıyorlar. Avrupa'da böyle. Ben Hollanda'da çok saat dörtte uçak kaçırdım. Saat dörtte herkes işine gidiyor. Cadde dolu, trafikte gidemedim havaalanına. Allah da hak yemiyor. Kafirler sevmez ama çalışan hakkını yemiyor. Biz ise kuşluğa kadar uyuyoruz. Talebemiz sadece imtihana gireceği zaman çalışıyor. Olmaz. Her gün çalışacaksın. Selahattin'in bende etkisi budur. Evet, ben üç saat, iki buçuk, üç saat uyuyarak hem doktora yaptım, hem avukatlık stajı yaptım, hem müdürlük yaptım, hem hocalık yaptım. Erzurum'da onun şeyi bana da bulaştı ve o sayede işte hala da bu yaşıma rağmen seksen beş yaşındayım. Bak çalışıyorum, gece üçte kalkarım. Bir de hocayı sevdiğim için on dört senede bitirmiş ya, Biz de on dört senede bitirdik tercümeyi.
Öyle mi? İkisi de aynı oldu değil mi hocam?
Evet, on dört sene. Bir, iki, yok on dört sene.
Ha, ben yirmi sene diye biliyordum hocam. Maşallah.
Ve de sürgünün de on dört sene.
Allah Allah.
Onun kuyuda kaldı on dört sene. Benim de sürgünüm on dört sene. Onu sevdiğin insan kişi, sevdiği kişinin şeyini <laughs> alır diyor Peygamberimiz.
Evet, evet.
Mayamız var bizim. İnşallah o kaybolan şeyleri kazanacağız inşallah.
İnşallah.
Bir konuda bir numara olacak. Fedakarlık edecek. Gözümü kaybettim orada çok çalıştığım için. Burada Murat Karaçorlu var. Amerikalılar düzeltemedi. Hocam dedi, binde beş umut var dedi. Ama dedi, kör oldun kimse bilmez dedi. Yapmış, gözün par, par olursak emeğimiz boşuna gider. Evet ben de böyle evet zikirle kendime geldim. Yoksa delirdim yani. Gittim elhamdülillah gözümü kazandık yani. Yani demek istediğim buna mecburuz arkadaş. Allah'ın emri bu. Her sahada. Fedakarlık edeceğiz, çok çalışacağız. Bunu hiç unutmayın. Bunu söylemiyor kimse cemaat. Ayet bu ya. Ve kezalike cealnâküm ümmeten vasatan litekûnû şühedâ alen-nâs.